Bir çiviyi çakar gibi vura vura günlere, dört nala gidiyoruz, dört nala gidiyoruz. Bizi bekleyen yere, bizi bekleyen yere. Halimize şükran mı, isyan mı etmeli? Bütün ömür bir rüyaysa uyanıp kalkmamalı mı? Bütün ömür bir rüyaysa, bütün ömür bir rüyaysa uyanıp kalkmamalı mı? İşte geldik gidiyoruz bilinmez bir diyara. Eskiden karpuz idik, şimdi döndük biz hıyara. Bir ayvayı dişler gibi ısır ısır ömrümüzü. Bir girdapta dönüyoruz, bir girdapta dönüyoruz. Yaşamadan günümüzü, yaşamadan günümüzü. Deli gibi kutluyoruz yılbaşı doğum günümüzü. Ölüme de doğuma da çiçekler yolluyoruz. Sevince de kedere de doğuma da ölüme de çiçekler yolluyoruz. İşte geldik gidiyoruz bilinmez bir diyara. Eskiden karpuz idik, şimdi döndük biz hıyara.